Çek başlayalım.
Evet.
Burası normal yıkama için deterjandır. Burası ön yıkama için deterjandır. Burası yumuşatıcı içindir. Programlarımızın hepsi Türkçe olarak ayarlıdır. Bu ilk üç program beyazlar içindir. Diğerleri Türkçe olarak ismi üzerinde yazar. Programı verip seçeneği kullanabiliyorsunuz. Burada ekstra olarak manuel el ile ayarlanabilir seçeneklerimiz var. Buradan istediğimiz seçeneği basıp çamaşır makinesini kullanabiliyoruz. Biz programı verdik. Herhangi bir program zaten sıcaklığıdır, devridir, otomatik olarak ayarlıdır. Örnek veriyorum, bu programda iki saat yirmi dokuz dakika süresi vardır. Burada programımızı seçiyoruz. Leke varsa çamaşırımını, çamaşırın üzerinde leke seçimini yapıyoruz. Örnek veriyorum, kozmetik ürünleri, yağ lekesi, ter lekesi, kan lekesi gibi burada leke seçeneklerimiz var. Sıcaklık ayarını buradan yapabiliyoruz. İsterseniz daha sıcak ve daha soğuk ayarlayabiliyorsunuz. otuz derece, yirmi derece, ısı, ısı yok, doksan derece veya altmış derece gibi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan sıkma devrini düşürebiliyorsunuz. bin iki yüz devir hızlı döner. bin devir, sekiz yüz devir, altı yüz devir, dört yüz devir şeklinde kazanın dönme hızını buradan yavaşlatabiliyorsunuz. Burada ön işlem dediğimiz seçeneğimiz var. Buna bir defa basarsak çamaşırları bir buçuk saat boyunca suda bekletir. Bir daha basarsak ön yıkama işlemini devreye alır. Ön yıkama işlemi gösterdiği gibi leğen içerinde çubuk sembolü şeklindedir. Bu ön yıkamadır.
Hı.
Burada kolay ütüleme seçeneğimiz var. Buna basarsak sıkma devrini düşürür, çamaşırları biraz daha ıslak çıkarır, çamaşırlar daha kolay ütülenebilir olur. Burada hızlı yıkama seçeneğimiz var. Buna bastığımız zaman kırk sekiz dakikaya düşürdü. iki buçuk saatlik programı kırk sekiz dakikaya düşürdü. Bu hızlı yıkama özelliğidir. Hızlı yıkama tuşuna bastığınız zaman çamaşırları az bırakmanız gerekiyor. Normalde dört buçuk kilogram, beş kilogram çamaşır koyarsanız hızlı yıkamaya bastığınızda iki iki buçuk kilogram çamaşır koy-, koymanız gerekir.
Hı.
Hepsini ayarladıktan sonra burada başlat seçeneği var. Bastım. Cihaz başladı. Kilit sesi geldi. Kilit sembolü geldi. Kapıyı açamazsınız. Zorlarsanız kırılır. Kırılırsa garantiye girmez. Tekrar bastınız. Kilit sesi, kilit sembolü gitti. Kapıyı açabilirsiniz. Çamaşırları içine koyduğunuz zaman bu körüğü yırtmamaya çalışın. Bu körük yırtılırsa buradan su kaçırır. Garantiye girmez. Bilginiz olsun. Çamaşırları yukarıdan bırakıp yukarıdan alacaksınız. Çamaşırların içinde kesinlikle metal aksesuar unutulmamalıdır.